Oto Anahtar İzmir'den herkese merhabalar. Aracımız iki bin yirmi iki model Megane dört. Daha sıfır bir araç. iki üç aylık bir araç. Müşterimiz anahtarın bir tanesini kaybetmiş. Bu kendi birinci anahtarı. Yedek anahtarı sustasızdı. Orijinalini istedi bizden de. Bir de ayrıyetten kaybettiği anahtarı da aracın hafızasından silmemizi istedi. Aracın hafızasından silerek güvenliğini sağladık. Kendi anahtarı, yeni yapılan anahtar tüm özellikleriyle aktif. Bir de şöyle aracı çalıştıralım. Yeni yaptığımız anahtarla. Aynı şekilde sustalısını da yapabiliyoruz. Ama müşterimiz bu araçta biri bu şekil düz, diğeri de sustalı çıktığı için orijinalinin aynısını istedi, tercih etti. Yeni anahtarlı aracı çalıştırdık. Bir de diğer sustalı anahtarlı da aracı çalıştıralım. Eğer sizin de böyle bir yeni iki bin yirmi iki model Megane dört aracınız varsa, anahtarının bir tanesini kaybettiyseniz yerine yedek anahtar yapabiliyoruz. Bir de kaybettiğiniz anahtarı da aracın hafızasından silerek güvenliğini sağlıyoruz. Yerimiz İzmir Bornova Çamdibi'nde. Burak Reis Caddesi üzerindeyiz. sıfır beş yüz kırk dört dört yüz kırk beş elli yedi yirmi beş numaralı telefondan benimle iletişime geçebilirsiniz. Bir sonraki aracımızda görüşmek üzere.